Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Evet, bugün şu anda bu videoyu seyreden aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar nasılsınız bakalım? Mucize dolu günlerin sizi beklemesine niyet ediyorum. Mucizeler yaşamanıza niyet ediyorum. Evet sevgili aslan burçları. Şu anda biz arkadaşlar 20 Ağustos ile 31 Ağustos tarihleri arası, yani 1 Eylül tarihleri arasındaki Aslan Burcu ile ilgili olaraktan bu 10 günlük süreçte Aslan Burcu'nun neler bekliyor? Önce fincan falına bakacağız. Sonra astrolojik olarak bilgileri aktaracağım. Aktardığım her bilginin, olumlu olanların sizlerin hayatınızda mucize bir şekilde enerjilerinin aktarılmasını ve dönüşüme geçmesi, mucize olumlu bir şekilde dönüşüm yaşamanıza niyet ediyorum arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım fincanımızdan. Fincanımızda neler var? Hemen göstermek için kalemimizi de alıyorum arkadaşlar. Kalemimizi de alalım. Bazı sembolleri göstermek için, bize yardımcı olması için. Şimdi, evet sevgili aslan burçları, sıkıldığınız bazı konular olmuş, üzülmüşsünüz, mutlu olmuşsunuz. Her iki sevinç gözyaşını burada yaşamışsınız. Biliyorsunuz ki Ağustos ayı aslan burçlarının doğum gününün olduğu bir tarihtir. Özellikle 21 Temmuz'dan 21 Ağustos'a kadar, ama burada bunların geçmişten gelen sıkıntılar olduğunu, belki doğum günlerinde mutlu olmuşlardır. Bazı aslanlarda bazı doğum günlerinde, bazı aslanlarda doğum günlerinde üzülmüş olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar şu anki zamana gelelim. 20 Ağustos'tan itibaren aslan burçları neler bekliyor? Kafanıza taktığınız geçmişten gelen bir konunuz var. Bu konunuzla ilgili tekrar üzüleceksiniz ve canınız sıkılacak. Parayla ilgili beklentiniz var. Parayla ilgili olan konunuz neyse bununla ilgili mutluluk ve sevinç gözyaşı yaşayacaksınız. Yani insan mutlu olduğu zaman için ağlar mı? Ağlar arkadaşlar. Bunu yaşayan arkadaşlarımız da var. Onu da söyleyeyim. Mutlu olduğu için ağlayan arkadaşlarımız var. Bu bedensel olarak kendi duygularını ifade etmektir. Evet sevgili aslanlar. Onun haricinde bu haberin arkasından huzurlu ve mutlu bir haftalık diyelim, birkaç günlük bir sürece geçiyorsunuz. Daha sonra kısa bir yolculuk yapacaksınız. Kısa bir yolculuğunuz var. Kısa bir yolculuğun arkasından orta boylu olan bir kişiyle bir görüşmeniz var. Yalnız bu bir iş görüşmesi olabilir arkadaşlar. Karşınızdaki kişi temiz, iyi niyetli ama bu görüşmeniz neyse arkadan gelen konulardan dolayı sıkıntı yaşayacak, bazı konularda sıkıntıları olan bir kişi olacak bu. İki kişi de yolun başına geçmişsiniz. Bir muhabbet ediyorsunuz. Bir muhabbet, bir haberleriniz var. Fikirlerinizle ilgili istişare ediyorsunuz olabilir. Bir işinizle ilgili, bir yolculuk yapmayla ilgili olaraktan ailenizden birilerine ya da çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, dostunuz biriyle ilgili istişare yapıyorsunuz.
Onun haricinde sevgili aslanlara meditasyon öneriyorum. Meditasyon deyince bu bir namaz kılmak olabilir, bildiğiniz bir dua etmek olabilir. Kendi inancınıza göre neyse, kendi inancınıza göre de bir dua, ritüel yapma tekniği de olabilir. Sizin şu anda ruhunuzu, zihninizi dinlendirmek için sevgili aslanlar buna ihtiyacınız var. Hayatınızda ismin içinde S harfi olan birine ilgili sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Ters dönmüş, sizi terse döndürmüş, siz onu ters döndürmüşsünüz. Geri ittiniz, kabul etmediniz, geri çevirdiniz bir kişi de olabilir bu. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Ruhen iyi olacağınız bir sürece gireceksiniz ama bu hangi tarihler diyeyim ben size? 27-28 Ağustos'tan itibaren şu anki yaşadığınız durum süreci neyse daha böyle iyi hissetmeye başlayacaksınız. Kafanızda bir şeylerle ilgili kendinizi çok net hissedeceksiniz. Evet, bu benim için doğru. Evet, ben çok üzüldüm. Ama artık kurallarım, kanunlarım bunlar deyip bir yolculuk yapabilirsiniz sevgili aslanlar. Evet sevgili aslanların ayrıyetten para ile ilgili konuları, sıkıntıları var. İki tane para konusu var burada. Çok böyle iki parayı bir araya getirip bir konuyla ilgili karar vermeniz gerekiyor sevgili aslanlar. Çalıştığınız iş yeriyle ilgili olabilir, yaptığınız işle ilgili olabilir. Bir sonlandırma kararı alabilirsiniz. Yani buna çok dikkat edin. Parayla ilgili yaşayacağınız sorunlardan dolayı evet artık ben bu işi yapmıyorum ya da yeter artık bunun parası beni tatmin etmiyor dediğiniz noktalarda işle ilgili, parayla ilgili olan konuları sonlandırabilirsiniz sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar arkadaşlar. Ondan sonra onun arkasından bir çocukla ilgili olabilir. Çocuğunuz, kız çocuğunuz, erkek çocuğunuz, kendi çocuklarınızdan ilgili güzel haberler alıyorsunuz. Evet, üniversite tercihleri ya da ikinci tercihlerle ilgili de olabilir bu arkadaşlar. Çok güzel haber alıyorsunuz. Çok mutlu olacaksınız. Başka bir konuda olabilir. İlla üniversite üzerine de söyledim ama aklıma ilk gelen o olduğu için söylüyorum. Başka konular üzerine de çocuklarla ilgili güzel haberler alıyorsunuz sevgili aslanlar. Kalabalık içindesiniz, sürekli insanların içinde oluyorsunuz. İnsanların içinde olsanız da insanların şu andaki düşünceleri, özellikle 20 Ağustos ve 1 Eylül tarihleri arasındaki zaman süreci içinde insanların düşünceleri, niyetleri, kararları neyse sizi pek hoşnut etmeyecek. Yani insanların düşüncelerinden çok mutlu olmayacaksınız. Onlarla hemfikirde olmadığınız duygu ve enerjiyi yaşayacaksınız sevgili aslanlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, yolculuk yapmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben azıcık bulunduğum ortamdan bir uzaklaşayım, bir nefes alayım ya. Çok kafam karıştı. Çok insanların olumsuz enerjilerine maruz kaldım diyebilirsiniz. Evet sevgili aslan burçlarımız. Şimdi arkadaşlar astrolojik olarak baktığımız zaman da Şöyle yükselen burcu aslan ve güneş burcu aslan olanlar için 20 Ağustos'tan itibaren arkadaşlar diyorsunuz ki ben liderim. Benim yaptığım doğru. Benim dediğim doğru. İletişim konusunda diyorsunuz ki ben istersem yaparım, istersem yapmam. Benim karşımda duracak insanlara karşı da ben bu kişilerle görüşmek istemiyorum dediğiniz bir enerjiye geçiyorsunuz. Bunu da fincanda söylemiştim zaten, buna benzer kelimeler. Astrolojik olarak da şu anda bunları görüyorum. Yani şöyle söyleyeyim size sevgili aslan burçları. Karşınızda dişil bir enerji var. Bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, anneniz olabilir. Biraz karşıt aile içi karışıklıklarıyla ilgili benim dediğim olacak dediğiniz bir noktada olabilir. Bunu da söylemek istiyorum burada. Aile içi kızınız olabilir, yani gelininiz olabilir. Dişil enerjiyi böyle değerlendirebiliriz. Para evinizde para ile ilgili olaraktan arkadaşlar bazı kuralları tanımadığınız için para evinizle ilgili biraz karşıt düşüncede olduğunuz konular var. Para ile ilgili sıkıntılarınız var. Biraz para konusunda size geri düşüşte olduğunuzu hissedebilirsiniz. Ama para konusunda çocuklardan dolayı, çocuklarla ilgili konulardan dolayı da geri düşüşe geçebilirsiniz. Bu bir kız çocuğundan olabilir, bir bayanla yaptığınız iş konusuyla ilgili olabilir. Bir geri düşüş yaşıyorsunuz. İş hayatınızda işte bir bayanla yaptığınız konu olabilir. Akrabalarınızla ilgili olaraktan biraz böyle diyorsunuz ki evet akrabalarım benimle çok iyi, çok güzeller, çok şaşırdım. Bunlar benimle çok iyi olmaya başladılar. Hayırdır, nedir bu ilişki, nedir bu düzen diyebilirsiniz. Biraz olumlu görüşmeler yapabilirsiniz akrabalarınızla ilgili. Olumlu açılar var çünkü burada ama geçmişten size dişil enerjisi kötü olan bir akrabanız yakınınızda size sıcakkanlı davranabilir, iyi davranabilir sevgili aslanlar. Yaptığınız işle ilgili, hizmet eviyle ilgili genelde yakın akrabalarınızdan, yakın yeğenleriniz, kuzenleriniz kimler varsa arkadaşlar bunlardan destek alacaksınız. Şans biraz bunlardan destek alırsanız sizden yana olacak. Dediğim gibi aile ilişkilerinizde, flörtlerinizde, evliliğinizde, partnerinizle olan sıkıntılarınız var. Partnerle ilgili biraz karşı tarafa karşı karşıya gelebilirsiniz. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslanlar, partneriniz sanki bu arada sizin düşüncelerinize saygı duymuyor olabilir. Bundan dolayı canınız sıkılmış olabilir. Biraz ufak tefek tartışmalar yaşayabilirsiniz. Evet sevgili aslanlar, yaptığınız işle ilgili, ortaklıklarla ilgili olaraktan da ya ben artık bıktım uğraşmaktan dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Ortaklık işlerinizle ilgili bazı sonlandırmalar, bırakmalar, sanki ya yeter artık <clears throat> dediğiniz noktalarda olabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili aslanlar, özellikle uluslararası, şehirler arası yolculuklarınızla ilgili olaraktan da Ya ben biraz kendimi gezdirmek, ruhumu dinlendirmek, biraz önce fincanda da aynı şeyi söylemiştim biliyorsunuz. Bakın burada da çıkmış çok olumlu bir açı. Ya ben biraz uzaklaşsam bulunduğum ortamdan, biraz yolculuk yapsam ya da uluslararası bir yere gitsem bana çok iyi gelecek dediğiniz bir noktayı da hissedeceksiniz. Yani pes yani diyorum şimdi buraya haritaya baktığım zaman, bir de fincanda baktıklarıma baktığım zaman kendi kendime hayret ediyorum arkadaşlar. Çok buna yakın konuşmalar, olumlu sonuçlar da var görüyorum. Evet sevgili aslanlar, şöyle söylemek istiyorum. Biraz bu yolculuklarla ilgili yapacağınız yolculuklarda kendinizi dinlendirmek ya da bulunduğunuz ortamdan çıkmakla ilgili yapacağınız şehirler arası ya da yurt dışı seyahatlerinizde bir erkek eril enerjiden destek alacaksınız. Bu erkek sizi destekleyecek bu konuda. Bu erkeğin yardımıyla sanki bunu gerçekleştiriyorsunuz. Bu da sizin için çok iyi olacak ve bu kişi şu anda sizin etrafınızda döneniyor, yakınlarınızda döneniyor. Çok da artısı olan, size destek olan bir kişi diyorum ben size. Bir de sosyal toplumla ilgili bakın tekrar söylüyorum burada arkadaşlar, aslanlar, yükselen aslan olanlar, partneriniz, dişil enerjiniz, anneniz, kız kardeşiniz, flört ettiğiniz kişi kimse ani bir hareketle, çok ani bir hareketle toplumla ilgili olan, gün yüzünde olan bir şirket ortaklığınızda da olabilir bu. Bir gayrimenkul üzerine tartışmadan dolayı size sorunlar çıkartabilir. Ani konularla ilgili evet şu anda tartışmalar var ama bu tartışmaların bir sebebi de topluma bağlı olarak, görüntü olaraktan bu bir miras kavgası da olabilir. Şirket kavgası da olabilir. Böyle bir sorunlar da yaşayacaksınız sevgili aslan burçları. Evet arkadaşlar, sevgili aslanlar, biraz evet bazı konularda çok yorulduğunuzu hissedip benim kendimi dinlendirmek istediğim bir moda giriyorum dediğiniz bir modda olabilirsiniz. Bakalım. Astrolojik olarak bunları gördük. Şimdi tabağımız bize anlatıyor. Sevgili aslan burçları için tabağımız ne söylüyor? Evet sevgili aslanlar, dışarıdan gelen haberleriniz var. Başka kişilerle ilgili haberleriniz var. Bunlar işle ilgili haberler olabilir ama bu haberlerin bazılarına dikkat edin. Bazıları gerçek olmayabilir, uydurmasyon olabilir. Birin yanına 5 ilave yapılmış olabilir. Konu çok abartılı değildir ama size gelene kadar çok abartılı olan bir noktaya gelmiş olabilir. Aile içinizde rahatsız olan bir kişi var, tedavi oluyor ama bunun tedavisi uzun sürecek. Yakınlarınızdan biri aile içi gözüküyor çünkü bu. Tedavi uzun sürecek. Uzun süren bir tedavinin sonucunda bu kişinin de şifalanmasına, iyileşmesine niyet edelim diyorum.
Sizin yaptıklarınızı, ailenizi dışarıdan gözlemleyen orta boylu biri var. Sanki bu kişiyi kenara atmışsınız, düşüncelerinizde kenarda duruyor. Ailenizi sadece sizi seyrediyor. Ne yapacak, nasıl yapacak, başarabilecek mi, yapabilecek mi gibi konularda sizi seyreden bir kişi var. Bu ne dost ne düşman arkadaşlar. Ben bunu şu anda sizin davranışlarınızdan, yani bunu siz kenara attığınız için belki hayatınızdan çıkardınız, devre dışı bıraktınız, kenara koydunuz. Diyor ki ben olmadan onun hayatını o nasıl yapabilecek? Valla bu arkadaşımız kimse bence bunda yanılıyor. Aslanlar, yükselen aslan olanlar iş ve para konusunda çok şanslı kişilerdir. Her şekilde bu hayatta iki ayaklarının üzerine durup başarmışlardır. Onların hiç kimseye ihtiyacı yok. Yaparım dedikleri noktada çok iyi bir yönetici ve liderdirler ve doğru kararlar alırlar. Tek sorunları çok sevdiği insanlar, hayatına aldığı çok sevdiği insanlara çok değer yükledikleri için yanılgıya uğrarlar. Ama bu aslanlar mantık ürettikleri zaman hayatlarında çok başarılı olurlar. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar, şunu söylemek istiyorum size. Mantık yapın. Mantık yapabilmeniz için karar vereceğiniz konu neyse size eksilerini ve artılarını yazın. Ondan sonra mantıksal olaraktan yol alırsanız alacağınız kararda çok başarılı olacaksınız. Şimdi arkadaşlar şurada bir haber var birine demiştim ya, bu kişinin işi sıkıntılı gözüküyor. Size gelen haberler birken 5 olacak dedim ya, arkada problemler daha devam edecek. Bu kişinin işi çok karışık, çok karmaşık, siz çözemezsiniz. Sevgili aslanlar, siz burada kenarda durun, sadece seyredin diyorum. Şimdi şu anda bu fincan falını dinleyen, astrolojik bilgileri dinleyen arkadaşlarımız kolektif enerjiye niyet ediyorum. Dilek tutmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda size bir dilek tutun, bir niyet tutun. Ben de sizin tuttuğunuz dilekleriniz, niyetlerinize gerçekleşmesine niyet ediyorum. Şu anda bu videoyu seyreden kişilerin kolektif enerjiye niyet ederekten niyetlerine bakalım ne diyor fincanımız, dileğimiz. Diyor ki fincanımız arkadaşlar dilekte. Evet, kafanda yoğun bir düşüncem var ama aydınlığım var. Aydınlığa çıkacaksın. İki kişi karşı karşıya geleceksiniz, sohbet edeceksiniz. Sohbetin sonunda da sen